Hocam sen az daha git öteye, ben sana getireceğim onu.
Nerede? Ha.
Bak ben sana getireceğim onu bak hocam. Git.
Geldim geldim.
Yavaş yavaş git, ben sana getireceğim onu. Yavaş ürkütme. Kaldır.
Yok dur.
Olmadı hocam, olmadı. Dur, dur hocam dur. Dur hocam dur.
Heh.
Güzel. Oh.
Hadi bakalım. O şey yapma, kaldırma şeyi. Öyle çek, öyle çek.
Bismillah.
Gel.
beş kilonun üzerinde.
beş, altı kilosu.
Yok.
Ha?
He?
altı yedi kilo var. altı kilo var.
Yok yok. O kadar yok, o kadar yok.
He?
Dur. Hı hı. Evet. Var var.
Sağ.
Var var. Dediğin gibi var.
Var tabii ya.
dört beş beş kilo var. Bismillah.
Beni de çek Engin abi, beni de.
Seni de mi çekeyim? Ha?
Beni de çek ya.
Allah Allah. Hüseyin hocam tut bakayım. Ha.
Yok yok, ben ben ne çekeceğim?
Ya ne olacak yani?
Buyur buyur.
Tut balık tut.
Ya seninle ben fark eder mi hocam ya?
Balıkla poz vereceksin ya.
Kaldır.
Ben dur şöyle yapalım.
Ver.
Çok mu ağır ya? Kaldıramadınız onu.
Bu Yunus'a kapak olsun. Ah.
Ha?
Yunus'a kapak olsun.
Evet.
Buyurun.